Büyükşehir Belediyesi Bursa'nın sahip olduğu 277 kilometrelik deniz ve göl kıyı bandında yaptığı yoğun çalışmaların meyvesini toplamaya başladı. Bu çalışmalar sayesinde İznik Gölü İnciraltı Plajı Bursa'nın ilk mavi bayraklı plajı oldu.
Bursa her ne kadar sanayi ve ticaret yönü, kültür yönü, tarih yönü ön plana çıkan bir şehir olsa da Bursa aynı zamanda bir sahil şehri. 277 kilometre sahil olan bir şehir. Bu sahillerin korunması, gözetilmesi tamamen bizim kontrolümüzde. 4 ayrı sahilimizde daha müracaatımız var ve ben inanıyorum ki birkaç yıl içerisinde Bursa'da 3-4 sahilde mavi bayrakla oraları ciddi bir çekim merkezi haline gelecek.
Mavi bayrağı almak çok zor ama kaybetmek çok kolaydır. Önemli olan bu bayrağı, kazanılmış bu bayrağı koruyabilmektir. Bizce bu bayrağın korunması için en büyük sorumluluk plaj kullanıcısınındır.